Merhaba dostlarım, ben Neo. Bugün sizlere kendinizi aşırı zeki hissettireceğim. Bu insanları görünce diyeceksiniz ki lan ben Einstein'mışım ya, benim sadece haberim yokmuş bundan. Eğer aileniz sizden memnun değilse onlara bu videoları gösterin. Bağrınıza basacaklar sizi, bağır garantisi veriyorum. Baştan uyarımı yapayım bu seride her seferinde yaptığım gibi. Beyninizi bir köşeye bırakın, dinlensin, öyle izleyin videoyu. Oynatalım efendim. Hepinize iyi seyirler.
Cihat deyince aklınıza ne geliyor?
Erotik. Erotik aklımıza geliyor. Başka bir şey gelmiyor.
Cihat deyince.
Evet.
Ya dayı ne alaka? Ne alakası var dayı? Konunun erotikle ne alakası var? Ulan bunun aynısını ben yapsam beni asarlar, dayılar yapınca hiçbir şey olmuyor. Niye? Çünkü onlar bilgisiz, ne dediğini bilmiyorlar. Adam cihat denilince aklınıza ne geliyor sorusunu erotik geliyor ya. Erotik, başka bir şey düşünmüyorum dedi ya. Arkadaş herhangi bir şey söylendiğinde bence bu cevabı vermemeli bir insan da. Bunu da söylemezsin ya. Acaba chatle falan mı karıştırdı? Hani chat, M S N, kızlar, facecam, görüntülü konuşmayla falan mı karıştırdı? Olabilir belki, bilmiyorum. Umarım karıştırmıştır. Yani karıştırmış olmasını ummaktan başka hiçbir şey elimden gelmiyor şu anda. Umarım karıştırmışsındır dayı.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan. Öyle. Yani bildiğimiz öyle. Bize öğrettikleri böyle. Yani yanlış bir şey biliyorsak düzeltin abi. <laughs>
Mustafa Kemal Atatürk desem.
Kanka sana bir şey söyleyeceğim. Seni bayağı bir kandırmışlar. Bunu sana kim söylediyse seninle ağır nek geçiyor. Anladın sen, o ağzımla sansür yaptım da. Anladın sen beni. Bize böyle öğrettiler ne demek ya? Kim öğretti kanka? Kim o söyledi? Dövelim vallahi bak. <laughs> Ya da nasıl bir mahallede takılıyorsun, hangi okula gidiyorsun, hangi eğitim sisteminden geçiyorsun, biz oradan geçmeyelim. Oğlum gülüyoruz, eğleniyoruz da durum gerçekten çok vahim ya. Adam Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi. Neredeyse yüz yıllık bir cumhuriyet ve ilk Cumhurbaşkanı <laughs> Recep Tayyip Erdoğan. Bu adam ölümsüz falan mı? yüz yıl önce de mi yaşıyordu? Ne yapıyordu arkadaş? Hani mantıklı bir cevap bile değil, ne bileyim hani başka birini söylersin, Mustafa Kemal Atatürk'ü söylemezsin. Onu bile anlarım, hani anlamam da. Ha, tamam der geçerim yani, ama Recep Tayyip Erdoğan ne ya? <laughs> Gerçi bu serinin bir önceki videosunda Osmanlı'nın kurucusuna Recep Tayyip Erdoğan demişti birisi. <laughs> O daha kötüydü, evet. Tamam, geçiyorum bunu. Seninki yine iyi kanka, boş ver. Senden daha vahim durumda olanlar var.
Mars mı daha yakın, Hindistan mı?
Mars bence daha yakın.
Neden?
Orası daha uzak olduğu için.
Kanka ne alakası var? Yani bak, kurduğun cümleyi anlamak için videoyu beş kere izlemek zorunda kaldım ya. Mars mı daha yakın, Hindistan mı daha yakın, Mars daha yakın. Neden? Çünkü orası <laughs> daha uzak olduğu için. Ne alakası var bu? Ya kurduğun cümlenin saçmalığının farkında mısın acaba? Bu, bu ne, ne kadar saçma sapan bir cümle ya. <laughs> Lan cümlede yüklem yok. Aa, beynim eriyor ya. Ne yapıyorsun kanka? Acaba gerçekten farkında mısın?
Nasıl yani o beynin içinde neler dönüyor, nasıl bir psikolojiye sahip, bu cümleyi kurmak için hangi beyin kıvrımların birbirine çarpıyor veya birbirine çarpıyor mu direkt olarak? Günlük hayatta nasıl yaşıyorsun, nasıl <laughs> nefes alıyorsun, nasıl araba çarpmadan hayatına devam edebiliyorsun, nasıl yemek yiyorsun merak ediyorum. Seni incelemek istiyorum ya bir bilim insanı edasıyla. Bak yemin ederim bunu aşağılamak için söylemiyorum ama yani o çok saçma cümle ya. Seni incelemek istiyorum kanka, izin ver bana lütfen. <laughs> Beni bul kanka, bak ne istersen vereceğim, beni bul. Bu, bul beni kanka. Bul beni, o bul beni. İncelemek istiyorum seni. İnsanlık için çok faydalı olabilirsin.
Doğduğun ilçeyi üç kelimeyle anlatır mısın?
Peki. Adana.
Adana he. Bazen kendi kendime diyorum ki gerçekten başka bir ülkede yaşayabilir miyim? Refah seviyesi çok yüksek olsa da. Gerçi başka ülkeden de bu tarz videolar izleyebilirim de olsun ya. Bu ülkenin topraklarında yaşayıp bunlara maruz kalmak sanırım daha çok hoşuma <laughs> gidiyor olabilir. Kankam sana söyleyecek hiçbir şeyim yok ya. Sanırım bu videodaki en vurucu şey sensin. Bak o kadar saçma sapan cevap var ama buna güldüğüm kadar ve buna şaşırdığım kadar hiçbir şeye şaşırmadım. <laughs> Doğduğun ilçeyi üç kelimeyle özetleye verilen cevap Adana. İ- İnanılmaz gerçekten. Yani diyecek hiçbir şeyim yok. Hani ne desem bomboş kalacak bu cevaptan sonra. Kesinlikle harika bir insansın. Bu kadar güldürdüğün için de teşekkür ediyorum ekstra. beş dakikadır gülüyorum. Normalde şu an bu ses kaydının bitmesi gerekiyordu. Devam et kanka böyle yaşamaya. Senin de yine aynı şekilde beynini incelemek istiyorum. İçinde neler döndüğünü aşırı şekilde çok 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 merak ediyorum. Ölümden sonrasını böyle insanların beyninin içinde neler yaşadığından daha az merak ediyorum. Öyle söyleyeyim. Şaka yapmıyorum gerçekten. Keşke bir günlüğüne yer değiştirsek ya. Hayatta kalabilir miyim acaba? <laughs>
Kimdir? <laughs> Osmanlı'nın devlet kurucusu
Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdir?
Mustafa e, Kemal Atatürk değil mi?
Fatih Sultan.
Fatih. Fatih Mehmet Sultan.
Mustafa Demir.
Ya arkadaş bak, verilen soruya çok saçma sapan cevaplar duydum da bu kadar <laughs> random bir şekilde isim sallayan ilk insanlar olabilirsiniz. Mehmet Fatih Sultan, Mustafa Sultan, Atatürk, ya random bir şekilde isim söylüyor. Muhtemelen bu isimlerin hepsini duymuşlar bir yerde, çok akıllarında tutamamışlar dostlar. Demişler ki bunlar herhalde büyük insanlar, hani sürekli olarak konuşulduğu için bir lider vesaire olmaları gerekiyor. Yarın bir gün birisi bize bir soru sorarsa, bir tarih sorusu, röportaja denk geliriz ne bileyim, ya da böyle genel kültür olsun sorarlar. Biz de bir şekilde artık ortaya karışık isimleri sayar söyleriz demişler gibi. Ki böyle olduğuna da yemin edebilirim size ya. Random isim söylüyor ya, random. Artık bir şekilde işte bir şeyler söyleyelim, belki tutar. Kardeşim bari isimleri düzgün ezberleseydiniz ya. Bak atmayı falan geçtim artık. Herkes atıyor zaten. Sokak röportajlarında alıştım artık böyle bilmediği soruya tak diye cevap veren, komik olduğunu düşünen ama rezil olduğunun böyle çok da farkında olmayan. Onlara alıştım da size alışamadım kanka ya. elli kere izledim videoyu, yok. Normalleştiremiyorum. Kusura bakmayın kanki. Bu videoya konuk oldunuz ama.
<laughs>
Bayanla tanışmak isteyip de diskoya götüreceksek eğer aynen böyle derim. Hello, where are you from? I am Turkey. Hadi teacher, yallah haydi halbe disco. Sen ben pıs pıs oynayalım disco. Ondan sonra da kelle het paça içeriz. Soup, çorba. Very good, very good. Ay, nice to meet you. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum.
Bak ben bu gözlüğü kesinlikle biliyorum. Bu sapık gözlüğü abi. Bu gözlüğü takan bir insanın normal olma ihtimali kesinlikle yok, tecrübeyle sabit. Adam İngilizceyi sadece kadınlarla çıkmak için kullanıyor. Zaten İngilizcesi de muhtemelen o kadar. Are you cola, are you sex, where are you from, how old are you, home go ev falan bu, bu kadar. Ulan insanlar eskiden kendini geliştirmek için böyle kurslara giderlermiş, kitap okurlarmış. Hani bu dünyaya bir kere geliyoruz, bari olabildiğince bilgiyle ölelim, kültürlenelim diye böyle bir şeyler araştırmışlar. Günümüzdeki insanların önemli bir kısmı yabancı dili sadece kadınlar için öğreniyor. Ya arkadaş, karşı cinse verdiğiniz şu enerjinin yüzde birini kendinize verseniz inanın bana hayatta çok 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 daha mutlu olacaksınız. Hayır, yabancı insanlar da gerizekalı, ben anlamıyorum. Hani burada konu tip falan değil bu arada, adamın tipini gömmüyorum, öyle bir insan zaten değilim de. Kendi ülkenizde nasıl bir yokluk yaşıyorsunuz da yani are you cola, are you sex, home go ev diyen bir insanla takılabiliyorsunuz, anlamıyorum sadece. Hani mantıksız geliyor. Çünkü gerçekten yani bir insanın kendisine bu kadar sapıkça yaklaşan bir insanla birlikte olabilmesi için ya psikolojisinin bozuk olması gerekiyor, ya inanılmaz alkollü olması gerekiyor, ya da hayatında hiçbir erkeğin elini tutmamış olması gerekiyor. Onun hasretiyle yanıp tutuşuyor olması gerekiyor. Başka bir açıklaması yok. Geçelim efendim.
Çin Seddi nerededir?
Çin Seddi burada.
Nerede?
Burada işte. Belan, Belan'dan gider o tarafa doğru.
Diyorsunuz.
He.
Geçtiniz mi hiç efendim buradan beri?
Geçtim he, Belan'dan geçtim.
İyi miydi?
Güzel he. Güzel manzarası falan güzel. Görkemli evet.
İşte bu yüzden hiçbir zaman asla bir Türkiye adres sormayın diye atasözleri çıkacak. Asla sormayın dostlar. Kendinizi bambaşka yerlerde görebilirsiniz. Bence herhangi bir şekilde şurayı biliyor musun, burayı bilmiyor musun tarzı sorular da sormamak lazım. Bizim sözlükte çünkü bilmiyoruz diye bir kelime yok. Kullanmıyoruz daha doğrusu. Her şeye mutlaka bir cevap vermemiz gerekiyor. Adam bildiğin Çin Seddi'ni sanki yan taraftaki dükkanı tanıtıyormuş gibi tanıttı. Ha şurada ya, şurada şurada. Tabii tabii döner falan yedik orada. Geçen piknik de yaptık ya orada. Abi çok mu zor, nerede olduğunu bilmiyorum. Daha önce duymadım. Olabilir yani, hani araştırmamışsındır veya unutmuşsundur veya Alzheimer'sındır, hiçbir şeyi hatırlamıyorsundur. Belki bu röportajı bile hatırlamayacaksındır. Bilmiyorum ya, bilmiyorum arkadaş, bu kadar basit, bilmiyorum. Bak bu sokak röportajlarında verilen saçma cevaplara insanların dalga geçmesinin tek sebebi ki benim de aynı şekilde bilmiyoruz cevabını kullanmadığınız için. Yoksa iki kere ikinin dört ettiğini bile bilmese bir insan gerçekten dalga geçmem ya. Bilmiyorsa bilmiyordur, bana ne der geçerim. Ama cevap verme zorunluluğu neden bu kadar? İlla bir cevap verecek. İlla cevap vermezse uyuyamaz. <laughs> İşte bu yüzden böyle benim gibi kanalların, benim gibi şerefsizlerin Videolarına böyle konuk oluyorsunuz ve insanlar dalga geçiyorlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Gerçi eğleniyoruz sadece. Dalga geçmek de değil yani bu, hani kimseyi kırmıyoruz. Kusura bakmayın yani, kalkıp da Çin Seddi nerededir sorusuna dayıcım, ha şu yan mahallede evet evet her gün gidiyorum dersen insanlar dalga geçerler, kusura bakma. Sen kendin kaşınıyorsun. <laughs> Neyse dostlarım, bu videonun da sonuna gelelim. Umarım yeteri kadar kendinizi zeki hissettirebilmişimdir size. Bu videonun tek amacı o. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizden değerli hiç kimse yok. Bunu da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.